Dün sana telefon kaydırmanın beyni ve ruh halini nasıl sabote ettiğini anlattım. Peki bundan kurtulmanın bilimsel yolları var mı? Evet, var. Öncelikle ekran süresini sınırlamak. Çalışmalar gösteriyor ki günde 2 saatten fazla sosyal medya kullanımı kaygıyı artırıyor. Telefonda süre sınırı koymak beyni tekrar dengeye sokuyor. İkinci adım, telefonu yatak odasından çıkarmak. Mavi ışık melatonini baskılıyor ve uykunu bozuyor. Bu yüzden uyumadan en az bir saat önce telefonu bırakmak uykunu ciddi şekilde iyileştiriyor. Üçüncü yol, kaydırmayı bir alışkanlıkla değiştirmek. Araştırmalar gösteriyor ki yerine geçen küçük aktiviteler, mesela kısa yürüyüş, nefes egzersizi ya da kitap okumak, dopamini çok daha sağlıklı şekilde dengeliyor. Kısacası telefonu sınırlamak, uyku öncesi bırakmak ve yerine sağlıklı alışkanlıklar koymak seni daha dinç ve odaklı yapar. Peki senin ekran süren ne kadar? Yorumlarda paylaş ve daha fazla bilimsel ama hayatına dokunan çözüm için abone olmayı unutma.